Konuşmasını yapıyorsunuz.
Vallahi ablacığım sen ne istersin?
Tartışmasını, evet.
Bir tartışma yok henüz ama istersen tartışabiliriz konuları.
Yani neyden başlıyoruz?
Tamam, ben sana şöyle söyleyeyim öncelikle.
Heh.
Aşı hakkındaki düşüncelerin neler?
Yani bence herkes yaptırsın.
Siz aşı oldunuz mu?
Evet evet oldum tabii canım. Ailemize.
Peki bir yan etki yaşadınız mı?
Hayır, ben astım hastasıyım. Hayır, yaşamadım.
Geçmiş olsun.
Ama bu aşı da olunmazsa zaten bu ülke çöker.
Bu ülke çöker. Peki Z kuşağı hakkındaki düşüncelerinizi alabilir miyim?
Aynen çünkü.
Z kuşağı gençlerimiz, on sekiz yirmi yaşındaki gençlerimiz Z kuşağı hakkındaki düşünceleriniz neler?
Nasıl? Ya gençlerimizden şu anda ne diyeceğimizi bilmiyoruz. Allah yar yardımcımız olsun. Yani gençlerimiz baya bizi de bir yoruyorlar. Hani daha tabii canım yorucu.
Yorucu mu sizce?
Biz de genç olduk. Yani biz de hemen.
Siz bu kadar yormadınız o zaman.
Aynen, aynen, aynen.
Şimdi dört beş tane genç kardeşimle burada röportaj yaptım da az önce şöyle bir şeyle karşılaştım ablacığım.
Evet. Evet.
Ee, iş bulamadıklarını, eğitimlerini tamamladıklarına rağmen iş bul...
Hayır, hayır. Bak ben buna karşıyım. Benim sekiz tane çocuğum var.
Çalışmıyorlar mı sizce? Maşallah.
Sekiz tane çocuğumun her birisi birer türlü. Birisi çalışkan, e, tutumlu. Birisi hayırsızın biri. Yani onlar bütün, ben şöyle söyleyeyim, anne babanın hatası. Çocuklar anne babanın hatası. Sekiz tane çocuk büyütüyorum. Sekiz tane çocuğumun hangisine terbiye, hangisine serbest bıraktığımı ben kendim biliyorum. Terbiye verdim, hani saygıdan, şeyden verdim, saygılı, çok terbiyeli. Her şey kısıtladığım çocuğum. Kısıtlamayıp da serbest bıraktığım çocuğum, yemin olsun baş edemiyorum. Baş edemiyorum herkese. Buradan bütün annelere, babalara söylüyorum. Ha çocuğumun ben bugün ben şunu istiyorum. Ben bunu, yani bu çocuk yetiştirmek değil. Sadece bu çocuğu huysuz yapmaktır. Yani bu gençler o yüzden oluyor. Bu gençlerin hatası değil. Bu anne babanın hatası.
Teşekkürler.